Klasik modu bitirmeden diğer modları açamıyoruz. Onun için bunu bitirmemiz lazım şu anda. Bak yine gazetelerini dağıttı kral. Diyor ki yine güzel haberler var. Bugün yine kimse ölmedi, kimse kaybolmadı diyor. Burada böyle haberler var. Bir tane adam Doppelganger'la evlenmiş mesela. İnanılmaz. Bu haberleri kapatabiliriz. Çok önemli değil. Teşekkür ediyoruz dayıcım bizi bugün de bilgilendirdiğin için. Ben bu haberi nasıl vereceğim şimdi sana? Elimde kaldı. Nereden veriyorum ben bunu? Hah, verdim. Günün listesinde bak şu kız çok korkunç ya. Şu Naka olan kız çok korkunç. Şimdi geldi zaten. Günün listesinde var. Göz rengi çok önemli. Bak biz kaybettiğimizde bu kıza göz renginden dolayı kaybediyorduk. Onun için biz şimdi bunun dairesine hemen bakacağız. F ikiye dörtte oturuyor. Bak zaten ekstra olarak burada bilgi vermiş. Sol gözü yeşil, sağ gözü mavi. Hemen bakalım. Sol gözü yeşil, sağ gözü mavi. Doğru. Göz rengi güzel. Şefmiş bu. Şeflik yaptığı için de binadan ayrılmak zorunda kalmış. Şimdi kimlik kontrolü yapıyoruz. yedi yüz seksen dokuz altı yüz elli üç altı yüz altmış beş güzel. Görünüş sıkıntısı yok. Çilleri falan her şey yerinde. Ben bunu artık geç izni verebilirim. Evet, her şey buradaydı. Artık sen geçebilirsin. Hatay